Rabıta işte az önce dediğim gibi esas olan bir usul değil. Esastan değil zaten. O nedir? O sadece bir geçiş kapısı. Sen şimdi ne yapıyorsun? Gün, bir gün diyelim ki e, gençler için söyleyeyim. Bir kızı görüyorsun. Kızın gözlerine vuruluyorsun, saçına vuruluyorsun, endamına vuruluyorsun. Anlatabildim mi? Sonra gözünü kapatıyorsun. Kızın hayali sürekli gözünün önünde. Ve işte bu futbol maçı hastaları vardır değil mi? Adamın gözünü kapatsan adam zaten o on birliği görüyordur sürekli. Ortada top, işte top toplayıcısı da dahil, antrenörü de dahil hepsini sürekli hayal hüzmesinde canlandırıyordur yani. Ve adam tarla alma hastasıdır. Sürekli köyündeki tarlasını hayal ediyordur. Buraya bu ağacı dikeyim, buraya bu ağacı dikeyim. İşte rabıta. O da rabıta yani. İlla ki rabıtayı tasavvufi terminolojide anlamanın manası yok ki. Senin rabıtan da işte köyünde aldığın tarlana. Veya işte iş yerinde biriktirdiğin ne diyelim sermayene. Veya işte bir kızı gördün ona aşık oldun ona. Rabıtan ona işte yani. Batıl bunların hepsi batıl. Batıl olduğu için senin kalbin ne yapıyor? Sekteye uğratıyor. Kıldığın namazdan zevk alamıyorsun. O kızı gördüğün zaman ki aldığın zevk namazda olmuyor mesela. Niye olmuyor? Çünkü kalpteki şey değişmiş, kıble değişmiş. Kalpteki kıble yönünü değiştirecek nedir? Yani istikamete koyacak nedir? Mürşittir işte. Mürşidi gördüğün zaman nedir? Onlar Allah'ın veli kulları olduğu için Cenab-ı Hakk'ın nazarı, nuru onların üzerinde zaten. Sen onları gördüğün için ne yapıyorsun? İster istemez hayal dünyan, sevgin, muhabbetin değişiyor. Mesele bu. Yoksa kimsenin kimseye taptığı falan yok. Sen zaten daha önceki sohbetlerde de söyledim. Sen zaten kendi kafana göre, göre gidersen zaten kendi nefsin senin tanrın olmuş. Kur'an zaten bunu diyor. Eferayte men ittekaze ilahehu hevahu. Senin heva hevesin putun haline gelmiş zaten. Şehvetin ne istiyorsa onu yapıyorsun. Öyle mi? Adam Dünya Kupası maçı izlemeye Katar'a giden ahmaklar çıktı yeryüzünde değil mi? Veya işte bilmem et yiyelim diye bilmem ta adam New York'a gidiyor. Et yiyelim diye bilmem nereye gidiyor. Oğlum eti yesen ne olacak yani? Yediğin şey nereye gidecek? Affedersin tuvalete gidecek. Tuvalete gidecek bir şey için ta iki yüz kilometre yol gidilir mi? Deli misin? Ona sorsan yok yok yok. En kral yer. Ha işte biz de en kralın kral ne diyelim kral dairesinde ağırlanacak yere talibiz. Anlatabildim mi? Çünkü Hazreti Mevlana'nın verdiği misalde olduğu gibi Allah'ın dostları ne yaparlar? Onlar saraya gitmişlerdir. O sarayın o görkemli şeylerini görmüşlerdir. Saraya davet eden Allah Teala'nın onlar nelerdir? Davetçilerdir. Seni nereye davet ediyorlar? Cenab-ı Hakk'ın işte cennetine. Cenab-ı Hakk'a kul olmaya davet ediyor. Sen de yeryüzünde yiyip tüketeceğin, bitireceğin şeye talipsin. Bu kadar. İkimizin sadece talip olduğu şeyler farklı. Sana göre biz sanal dünyada yaşıyor gibiyiz. Ama Allah'ın izniyle biz sanal dünyada değiliz. Biz hakikatin ta kendisini yaşayan insanlarız. Sanal dünyada yaşayan sensin. Senin aklın.
Çünkü senin yiyip tükettiğin hemen bitiyor. Ama biz yiyip de tüketilmeyecek, bitmeyecek bir hazineye talibiz. Kime? Allah Teala'ya. Evet.